Şimdi sevgili arkadaşlar, tablo birde yolun birinci kısım ve ikinci kısımlarının neyini vermiş? Uzunluğunu vermiş. Tablo ikide ise araçların hızlarını vermiş kilometre cinsinden. Hızlarını vermiş. İkisi de kilometre cinsinden. A aracı yolu dört saatte giderken. He, şimdi A aracı arkadaşlar hızı ne? üç x. Yolun birinci kısmını ne kadar sürede gider? X bölü üç x. Yol bölü hızı değil mi? Yol bölü hızı bize neyi verir? Ne kadar sürede gittiğini verir. Yolun ikinci kısmını ne kadar sürede gider? Y bölü üç x bakın. Bu kadar sürede gider. Toplam kaç saatte gitmiş bakın yolu dört saatte gitmiş. Eşittir dört diyoruz. Buradan bakın. Buradan bir bölü üçü yakaladım ben. bir bölü üç artı y bölü üç x eşittir dört. Buradan bir bölü üçü diğer tarafa attım. Y bölü üç x eşittir dörtten bir bölü üç çıkarsa on iki, on bir bölü üç diyoruz. Anlaşıldı mı? Buradan üçler sadeleşirse y eşittir on bir x değerini elde etmiş oluyoruz. Gelelim nereye arkadaşlar? Yolun ikinci kısmına, pardon B aracına, yola değil B aracına. B aracı yolun birinci kısmını t eksi bir saatte gidiyor. Yolun birinci kısmı yani x diyoruz bakın birinci kısmı ne kadar sürede gider? X bölü hızı neydi? dört y. X bölü dört y sürede gider. İkinci kısmını da bulalım hadi. Y bölü dört y sürede gider diyoruz. Anlaşıldı mı? Evet. Diyor ki yolun birinci kısmını t eksi bir saatte gitmiş. Yani x bölü dört y eşittir t eksi bir olarak verilmiş bize. Ben burada y yerine on bir x değerini yazarsam x bölü dört çarpı on bir x eşittir t eksi bir. Buradan x'ler sadeleşti. bir bölü kırk dört eşittir t eksi bir. Eksi bir diğer tarafa attım arkadaşlar. T değeri eşittir kırk beş bölü kırk dört. T'yi yakaladım. Yolun ikinci kısmını kaç t sürede gider diyor. Yolun ikinci kısmını bakın şu kadar sürede gitmemiş miydi? Yani bir bölü dört saatte gider. Bunu biliyorum. Ama benden onu istemiyor. Benden neyi istiyor? T cinsine çevir diyor bunu. bir bölü dört saati T cinsine nasıl çeviririm ben? Hemen geliyorum. Diyorum ki ben bir bölü dördü kırk beş bölü kırk dörde bölersem doğru mu? Kaç T olduğunu yakalamış olurum. Hemen geldim bir bölü dört çarpı ikinciyi ters çevirdim. kırk dört bölü kırk beş sadeleştirdim. Bakın on bir. Diyorum ki on bir bölü kırk beş T'dir. bir bölü dört saatin değeri arkadaşlar on bir T bölü kırk beştir. İsterseniz T'yi getirip yerine yazın. Cevabı elde edin sevgili arkadaşlar. Biraz e, işlemlerle uğraştıran bir soru, zor bir soru değil. Ama bu tarz soruları Ö S Y M sever.